Merhaba arkadaşlar, bir videoya daha karşınızdayım. Bugün bir önceki videomda dediğim gibi Lichess'i tanıtacağım. İlk önce Google açın ve Google'a Lichess yazın. Zaten Lichess burada çıkacak. İlk çıkana, sonra buradan ilk çıkana basın. Karşınıza böyle bir site çıkacak. Sonra buradaki şeyden buna basın. Sonra bağlantıyı kopyalaya tıklayın. Sonra tekrar gelin Google'a, kısayol ekle. Artık adı istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. URL'ye de sağ tıklayın. Sonra yapıştıra basın. Ve bittiye basın. Artık buna tıkladığınız zaman Lichess açılacak. Bir deneyelim. Açıldı. Lichess bir satranç uygulaması. Onu söyleyeyim. Lichess'te ilk önce bilgisayar karşı oynayabilirsiniz. Buradan kuvvetini ayarlayabiliyorsunuz. Buna basarsanız beyaz oluyorsunuz. Buna basarsanız siyah, buna basarsanız da karışık. Bununla bilgisayar karşı oynayabiliyorsunuz. Bir arkadaşın oynaya basarsanız da gene böyle bir ekran çıkıyor. Gene buradakiler de aynı. Sonra böyle bir şey çıkacak. Bir Lichess kullanıcısını davet edin. Yazdım mesela, bak çıktı böyle. Aa, yanlış yazdım. Heh. Bastım buna, bakın challenge sent dedi. Yani şu an o da bunu görüp OK'ye basarsa beraber maç yapabilirsiniz. Bu arada şöyle Lichess.org'a basarsanız ana sayfaya dönüyorsunuz. Burada öğrene geldikten sonra satrancın temel prensipleri var. Buradan kalenin, yani satrancı daha iyi oynamak için ne yapmanız gerektiğini görebilirsiniz. Mesela kaleye bastım. Hareket ettirmek için kaleye basıyorsunuz veya herhangi bir taşa. Sonra da gideceği yere tıklıyorsunuz, oraya gidiyor. Bu noktalar nereye gidebileceğini gösteriyor. Eğer böyle bakın böyle etrafında böyle yeşil bir çerçeve varsa onu yiyebilirsiniz. Böyle böyle. Zaten neyse, satrancın temel prensiplerine tekrar gelin. Burada bir sürü şey var. Burada sırada ne var var. En altta, en altta. Burada kayıt ol var. Ücretsiz. Kayıt olun ve artık arkadaşlarınızı davet edebilirsiniz. Beni davet etmek isterseniz Kara 0307 yazabilirsiniz. Arkadaş maç yapma yerine. Kara'nın hepsi küçük. Sonra burada robotu var. Alıştırmalar yazıyor. Burada işte kendinizi tekrar geliştirebilirsiniz. Basit. Mesela ben buradaki 6'da 6 yapmışım. Burayı 18'de 5 yapmışım. Diğerlerine dokunmamışım.
Burada da ne kadar yaptığınızı görebilirsiniz. Mesela ben burayı %3 yapmışım. Burayı %100 yapmışım. İlerlememi sıfırlamaya basarsınız da her şey en baştan başlıyor. Bu araçlara basarsanız karşınıza analiz tahtası çıkıyor. Ya araçlara basın ya da araçlardan analiz tahtasına basın, fark etmiyor. Eğer arkadaşınız başka bir yerde değilse, yanınızdaysa şöyle oynuyorsunuz. Arkadaşınız veya siz oynuyorsunuz. Sonra arkadaşınız alıyor şeyi. Sonra o oynuyor. Sonra tekrar siz alıyorsunuz. Böyle böyle oynuyorsunuz. Geldik tahta yapıcıya. Tahta yapıcı şöyle bir şey. Burada kendi tahtanızı yapabiliyorsunuz. Atıyorum burada piyano istediğiniz gibi hareket ettirebiliyorsunuz. Veya istediğiniz gibi taş ekleyebiliyorsunuz. İstediğiniz yere hareket ettirebiliyorsunuz. Veya istediğiniz taşı silebiliyorsunuz. Buradan tahtayı silebilirsiniz. Başlangıç konumuna basarsanız da böyle oluyor. Tahtayı döndürle de böyle oluyor. Atıyorum bunu böyle. Atıyorum bunu böyle yaptınız. Bununla hareketi falan ettirebiliyorsunuz. Atıyorum böyle yaptınız. Buradan pozisyona devam et ya da buraya analiz tahtasını yapabiliyorsunuz. Analiz tahtasına basarsanız direkt arkadaşınızla yanındaki arkadaşınızla oynamaya devam edebilirsiniz. Eğer bu pozisyonda devam ede basarsanız bir bilgisayara karşı oyna veya bir arkadaşınla oynaya çıkıyor. Artık videonun başına verdiğim şeylerle bunu böyle de yapabilirsiniz. Artık başka bir şey geride kalmadı diye düşünüyorum. Eğer aklınıza takılan bir soru olduysa yorumlara yazabilirsiniz. Bu da böyle bir video oldu. Gamer Aras tekrardan kaçar.